Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Havacılık endüstrisi tarihinin en türbülanslı dönemini geride bırakmak üzere. iki bin on dokuza göre hava yollarının yolcu kilometre başına gelirleri iki bin yirmide yüzde altmış altı, iki bin yirmi birde yüzde elli sekiz düştü. Küresel uçak filosunun yaklaşık üçte ikisi iki yıl boyunca yerde kaldı. Yüzlerce uçak teslimatı ertelendi veya tamamen iptal edildi. Ancak her şeye rağmen sektör tüm dünyayı etkisi altına alan pandemiyi beklenenden daha iyi atlattı desek yanlış olmaz. Aşıların piyasaya sürülmesiyle birlikte seyahat talebi yeniden artmaya başlamıştı. Endüstride tam anlamıyla bir toparlanma beklentisine girilmiş olması artık o kadar da ütopik bir senaryo değil. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A çoğu analistin tahmininden bir yıl önce, yani iki bin yirmi üçte sektörde Covid öncesi seviyelere geri dönüleceğini düşünüyor. Bakım onarım dönüşüm harcamaları giderek artıyor. İki büyük uçak üreticisi üretim kapasitelerini artırmak için birbirleriyle yarışıyor. Ancak bizim gibi sektörü yakından takip edenler arasında en iyimser olanlarımız bile gökyüzünde bundan sonra işlerin sorunsuz yürüyeceğini söylerken biraz tereddüt ediyor. Eski ve yeni sorunlar sektörde toparlanma sürecini sekteye uğratabilir. O zaman gelin Covid sonrası dönemde havacılık endüstrisinin karşılaşabileceği en büyük on risk ne olabilir? Biraz daha yakından bakalım. En büyük risk elbette koronavirüsün agresif bir şekilde geri dönmesi veya başka bir salgın hastalığın ortaya çıkması. Bugünlerde Covid on dokuzun küresel seyahatler üzerindeki etkisi neredeyse sıfırlanmış durumda. Çoğu ülke test ve karantina gerekliliklerini kaldırdı. Ancak Çin'de uygulanan sıfır Covid politikası Asya Pasifik bölgesindeki yolcu talebinin dünyanın geri kalanından çok daha düşük olmasıyla birlikte endüstride dengesiz bir toparlanmaya neden oldu. Yıllık yolcu kilometre başına gelir rakamları pandemi öncesine göre hala negatif olan tek bölge Asya Pasifik. Avrupa'da yüzde üç yüz ikilik bir artış var. Asya Pasifik'te ise eksi yüzde yirmi beş. Çin'in iç hat yolcu pazarı yüzde seksen bir düşüşle negatif bölgede kalan tek pazar. Hepimiz bir an önce pandemi psikolojisinden çıkmaya hevesliyiz. Ancak yeni dalgalar virüsün hala oldukça bulaşıcı ve etkilerinin öngörülemez olduğunu gösteriyor. Çoğu ülkede yeni bir varyantın seyahat kısıtlamalarını geri getireceğine dair ciddi bir endişe var. Koronavirüsün hızla yayılması modern dünyada insanların birbirine ne kadar bağlı olduğunun net bir göstergesiydi. Covid on dokuz bitmeden maymun çiçeği gibi viral bir salgınla karşılaşmışken kimse ne olacağını tahmin edemiyor. Kısa bir süre önce The Lancet'te yayınlanan bir makalede dünyanın bir sonraki pandemi tehdidine karşı hala ciddi şekilde hazırlıksız olduğu ibaresi yer alıyor ki bu da oldukça korkutucu bir durum. Jeopolitik istikrarsızlıklar sektörün önündeki en büyük risklerden biri. Havacılık endüstrisinin doğası gereği küresel ve aktörlerinin birbirine bağlı oluşu, hava yollarının, havalimanlarının, kiralama şirketlerinin, bakım onarım kuruluşları ve tedarikçilerin kendi kontrolleri dışındaki dış etkenlere karşı oldukça savunmasız olması sonucunu doğuruyor. Pandemi, sokağa çıkma kısıtlamaları, ticari anlaşmazlıklar, finansal krizler ve savaşlar insanların seyahat talebini azaltabiliyor ve sektörü ciddi bir krizin içine atıyor. Bu durumu en son Rusya'nın Şubat ayında Ukrayna'ya başlattığı askeri operasyonla deneyimledik. Her iki ülkenin de hava sahası kapatıldı, Rus hava yollarının batılı ülkelerin hava sahasına girmesi bile yasaklandı.
Rusya'ya uygulanan ekonomik yaptırımlar birçok batılı havacılık şirketinin ülkedeki faaliyetlerini durdurmasını gerektirdi. Airbus ve Boeing'in Rus hava yollarının filosunda uçan yaklaşık dört yüz adet uçağı bulunuyor. İki dev üretici Ruslar tarafından uçurulan bu uçaklar için bakım ve yedek parça desteği vermeyi kesti. Büyük motor üreticileri ve mühendislik şirketleri de ülkedeki faaliyetlerini durdurdu. Bu hamleler yalnızca Rus havacılık şirketleri için sıkıntı yaratmadı. Yaptırımların etkisi aslında iki yönlü. Rusya havacılık endüstrisinin titanyum ihtiyacının yaklaşık yüzde kırkını tek başına sağlıyor ve Rusya titanyumuna doğrudan yaptırım uygulanmamış olsa da tedarik tehdidi batılı şirketleri başka yerlerde kaynak bulmanın yollarını aramaya zorluyor. Değerli ham maddeler için yeni bir kaynak bulmak, bunu pandemi nedeniyle devam eden küresel tedarik zinciri krizinin ortasında yapmaksa neredeyse imkansız. Üçüncü risk, hırpalanmış bir tedarik zincirinin endüstrinin toparlanmasını etkiliyor olması. İki yıllık karantina, seyahat kısıtlamaları ve tüketici davranışlarındaki değişimler tedarik yollarını tıkadı ve teslimat sürelerini yavaşlattı. Ortaya çıkan tedarik zinciri sorunları havacılık da dahil olmak üzere neredeyse tüm sektörleri etkiledi. Hayati uçak parçalarının kıtlığı ve küresel lojistik zorluklar hava yollarını, tedarikçileri ve bakım onarım şirketlerini tedarik zinciri konusunda stratejilerini yeniden düşünmeye zorladı. Motor üreticileri de kriz sırasında birkaç küçük motor bileşeni tedarikçisinin iflas etmesi veya başka sektörler için parça üretmeye başlaması nedeniyle oldukça sıkıntılı durumda. Alüminyum, titanyum gibi malzemeler dışında elektronik parçalar ve ham madde sıkıntısı da var. Sektördeki toparlanmanın tedarik zinciri zorlukları nedeniyle sekteye uğrayabileceğine dair ciddi bir endişe var. Dördüncü risk, petrol fiyatlarındaki artışın sektör üzerinde finansal baskı oluşturması. I A T A'ya göre Haziran iki bin yirmi ikide küresel bazda uçak yakıtı fiyatları Haziran iki bin yirmi bire göre yüzde yüz yirmi üç daha yüksek. Burada en büyük etken batılı ülkelerin Rus petrol ve gazına uyguladığı yaptırımlar. Yakıt giderlerinin ortalama bir havayolunun toplam harcamalarının yaklaşık yüzde kırkı olduğu düşünüldüğünde bu gelişme havayolları için oldukça rahatsız edici. Yakıt maliyetini daha yüksek bilet fiyatlarıyla karşılamak zorunda olan yolcular için de kötü haber. Dünyanın dört bir yanında uçak bileti fiyatları ciddi şekilde artıyor. Yolcular için bir diğer kötü haber şu: bilet fiyatlarının yakıt maliyeti artışlarını yakalaması genellikle aylar sürüyor. Yani biletler daha da pahalanacak. Yakıt ve uçak bileti fiyatları artmaya devam ederse bu durum yolcuların uçmaktan vazgeçme kararı alacağı güçlü bir caydırıcı unsur oluşturabilir. Geniş gövde uçak piyasasındaki toparlanmanın belirsizliği beşinci büyük risk olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Kuzey Amerika'daki güçlü yurt içi seyahat talebi sektörün Covid sonrası toparlanmasına ön ayak oldu. Sektöre ait veriler Haziran iki bin yirmi iki itibariyle uluslararası kapasitenin üç yıl öncesine göre hala yüzde otuz daha altında olduğunu gösteriyor. Yurt içi rotalardaki seyahat artışı uluslararası rotaları o kadar geride bıraktı ki artık tek koridorlu ve çift koridorlu uçak üretimleri arasında ciddi bir dengesizlik var. Geniş gövde uçak teslimatları ve birikmiş siparişler küresel uçak pazarının sadece yüzde otuzunu oluşturuyor. Bu durum geniş gövde çağının başladığı bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana en düşük pazar payı anlamına geliyor. Airbus ve Boeing'in iki bin yirmi birde aldığı toplam bin dört yüz on altı net yeni uçak siparişinin sadece elli dördü çift koridorlu uçak. Bu da geniş gövde pazarının tamamen çöktüğünün bir resmi olarak yorumlanıyor. Dar gövde uçaklara talep o kadar güçlü ki Airbus iki bin yirmi beş yılına kadar ayda yetmiş beş adet tek koridorlu uçak üretmeyi planlıyor. Boeing de yedi yüz otuz yedi için üretim hattını büyütmenin planlarını yapıyor. Her zamankinden daha fazla pazar payı alan dar gövde uçaklar kendi başlarına bir sorun olmasa da uzun mesafeli seyahat talebi konusunda ciddi çekincelere işaret ediliyor. İş seyahati kavramına bakışın değişmesi havacılık için en kritik risklerden altıncısı. Çevrim içi toplantıların yaygın olarak benimsenmesi birçok şirketi çalışanlar için pahalı uçak bileti satın almaktan vazgeçirdi. İş seyahatlerini zorlaştıran seyahat kısıtlamaları şirketlerin maliyetleri düşürmenin yollarını aramasına neden olan ekonomik sorunlarla birleşti ve iş seyahatleri neredeyse sona erdi. Deloitte'un Nisan iki bin yirmi ikide yaptığı bir analiz, kurumsal seyahat harcamalarının pandemi öncesine göre yüzde elli daha düşük olduğunu gösteriyor. Ancak aynı rapor iki bin yirmi üçe kadar şirketlerin pandemi sonrası yeni seyahat normları oluşturmaya başlayacağını öngörüyor. Bu yeni normlar iş seyahatlerinin en parlak dönemleriyle asla eşleşmeyebilir. En iyimser tahminler bile iş seyahatlerinin beşte birinin bir daha asla geri dönmemek üzere gittiğini söylüyor. Kurumsal seyahatlerde yüzde yirmilik kalıcı bir düşüş, normal ekonomi koltuğuna göre on kat daha pahalı olabilen business ve first class koltuk satışına güvenen hava yolları için büyük bir risk oluşturuyor. İş amaçlı seyahat edenlerin hava yolunun karlılıkları için ne kadar önemli olduğunu kestirmek zor. Tüm yolcuların yaklaşık yüzde on ikisini oluşturmalarına rağmen iş seyahati yapanlar bazen hava yolunun karının dörtte üçünü bile oluşturabiliyor. Trilyon dolarlık küresel bir sektörde gelecekte iş seyahatlerinin yüzde yirmi azalma ihtimali bile ciddi endişeleri beraberinde getiriyor. Havacılığın geleceğindeki en büyük risklerden biri de yetişmiş insan gücünün elde tutulabilmesi. Dünya Covid on dokuzla tanışmadan önce havacılık sektörü özellikle yetişmiş teknisyen, mühendis ve pilot konusunda bir iş gücü sıkıntısıyla karşı karşıyaydı. iki bin yirmide yaklaşık bir nokta üç milyon kişi havacılık sektöründe iş kaybı yaşadı. İşten çıkarılanların çoğu erken emeklilik paketleri teklif edilen kıdemli çalışanlardı. Bu kişiler görevlerinden ayrıldıklarında yanlarında yıllardır elde ettikleri deneyimleri de beraberinde götürdü. Endüstri sihirli bir şekilde yeni yetenekler üretebilse bile bu kurumsal bilgi ve tecrübe kaybını telafi etmek yıllar alacak. Daha genç ve daha çeşitli becerilere sahip iş gücünü daha agresif ve hızlı bir şekilde sektöre kazandıracak yetenek havuzunu genişletecek adımlar geleceğe dair umut verici olsa da iş gücü sorununun yıllarca sürmesi ve sürdürülebilir çözüm geliştirmenin ciddi zaman alacağı tahmin ediliyor. Kamuoyunda hava yoluyla seyahatlere dair algının son birkaç yıl içinde değişmesi de sektörün dikkate almak zorunda olduğu riskler arasında gösteriliyor. Pandeminin getirdiği sağlıkla ilgili endişelerden önce çevresel nedenlerle uçmaya karşı çıkan küçük ama etkili bir azınlık oluşmaya başlamıştı. Yaklaşık üç yıl önce İsveç dilinde uçtuğu için utanmak anlamına gelen flygskam kelimesi birdenbire sektörün gündem maddelerinden biri haline gelmişti. Bugün havacılık sektörü için en büyük gündem sürdürülebilirlik ve çevre ekseninde birleşiyor. Sektörde havacılık kaynaklı emisyonların azaltılması ve sürdürülebilirlik konusundaki adımlar hak ettiği ilgiyi görmüyor Ve kamuoyu algısı oldukça güçlü bir parametre. Havacılığın karbon ayak izine artan ilgi seyahat taleplerini doğrudan etkiliyor. Şu an için insanların uçak bileti satın alırken düşündükleri en önemli konu uçuşun çevresel etkisi olmayabilir. Ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Ayrıca son günlerde basında sıkça yer alan Avrupa ve A B D'deki havalimanlarında yaşanan kargaşa ve kaosla ilintilendirilen haberler, uçakta kural tanımaz yolcu vakalarının sayısındaki rahatsız edici artışlar insanları uçuş rezervasyonu konusunda iki kez düşündürebilir. Bu da sektörün kendi içinde çözmesi gereken zayıf yanlarından biri. Küresel ekonomik durgunluk seyahat talebini yavaşlattığı için sektörün en büyük endişeleri arasında yer alıyor. İnsanların maddi durumları hakkında nasıl hissettikleri tüm tüketim alışkanlıkları üzerinde belirleyici etken ve günümüzde pek çok insan bu konuda kendini iyi hissetmiyor. Dünya Bankası'nın Haziran iki bin yirmi iki tarihli Küresel Ekonomik Beklentiler raporu, küresel büyümenin iki bin yirmi dörde kadar sadece yüzde iki nokta dokuzla sınırlı kalacağını gösteriyor. Uzmanlar birçok ülke için ekonomik durgunluk, yani resesyondan kaçınmanın zor olacağı görüşünde birleşiyor. Dünya Bankası mevcut küresel mali durumun bin dokuz yüz yetmişlerdeki stagflasyon tablosuna benzediği konusunda uyarıyor. Gündelik malların fiyatlarının sürekli artması ve tüm dünyada bir ekonomik durgunluk sürecine doğru eğilim, yolcuların çoğunun uçak bileti satın almadan önce iki kez düşünmesini gerektirecek gibi görünüyor. Ve son madde, devlet yardımları. Şu ana kadar saydığım potansiyel risklerden herhangi biri veya birkaçının bir araya gelmesiyle havacılık endüstrisi yeniden tam anlamıyla bir kriz moduna girerse bu kez sektörü kurtarmak için hükümetlerin uzatabileceği can simidi kalmamış olabilir. Dünya genelinde hükümetlerin Covid on dokuz krizinin ilk on iki ayında hava yollarına verdiği tahmini destek tam iki yüz yirmi beş milyar dolar. Bu desteklerle bazı iflaslar önlendi ve binlerce kişi işini kaybetmedi. Destekler sadece hava yoluyla sınırlı değildi. Bakım onarım şirketlerinden tedarik zinciri boyunca her noktaya dokunuldu. Ancak hükümetlerin kurtarma paketleri ciddi şekilde tartışıldı. Devlet yardımlarının önemli bir kısmı geri ödemeli krediler şeklinde sağlandığı için şirketler hükümet yardımlarının aslında bir kurtarma paketi olmadığına dair argümanları savunuyor. İdeal bir dünyada havacılık endüstrisinin yeniden yardım almasını gerektiren bir durum olmayacak. Ancak ihtiyaç yeniden ortaya çıkarsa bu sefer devletler destek vermek konusunda daha temkinli davranabilir. Evet, iki yıllık zorlu pandemi sürecini geride bıraktığını hissettiğimiz, havacılık sektörünün en pik dönemi olan yaz sezonuna girerken endüstrinin karşılaşma ihtimali olan en büyük on risk bu şekilde özetlenebilir. Umarım ki bu saydıklarımız bir ihtimalden öteye geçmez ve sektör ivmeli yükselişini sürdürerek tarihinin en türbülanslı döneminden altın çağına geçiş yapar. Hepimiz için böylesi daha iyi olur. Sizler de sektörü bekleyen riskler ve geleceğe dair tahminlerinizi lütfen bizimle yorumlarda paylaşın. Ama madalyonun diğer yüzüne bakmayı ihmal etmeyeceğiz. Önümüzdeki haftalarda Covid sonrası yeni normale geçerken sektörün en büyük on fırsatını da mutlaka sizinle konuşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.